Merhaba arkadaşlar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle RS Wizard'ın yenilenmiş yüzünü tekrar anlatmaya çalışacağız. Daha önce RS Wizard'ı yüklemiştik. Oradan bir yapı yüklemiştik. Onu anlatmıştık. Ama bugün yenileme olduğu için tekrar yeni bir yenileme ihtiyacı duyduk. O yüzden sizinle onu paylaşacağız. Arkadaşlar adres aynı, değişiklik yok. HTTP 2 nokta üst üste ileri çizgilerden iki tane rswizard wizard nokta co.uk .co.uk. Adres aynı, dediğim gibi istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben RS diyorum. Wizard'ın ismi RS olduğu için. Ben tabi bunu yüklemiş olduğum için, daha doğrusu yani adres kısmını girmiş olduğum için işi uzatmamak için onu tekrardan girmiyorum. Burada sisteme giriyorsunuz, eklentilere giriyorsunuz. Zip dosyasından RS'i bulup orada tek klik tek şey arkadaşlar, onu tıklayınca Wizard'ı yüklemiş oluyorsunuz. Wizard'ı yükleyince programlara girmeniz lazım arkadaşlar. Ama ben önce dili Türkçeleştireyim çünkü Türkçeleştirmeyi unuttuk her zamanki gibi. Kusura bakmayın. Onu tekrar Türkçeleştirelim. Böylece daha anlaşılır hale getirmiş oluruz. Evet, Türkçeyi bulalım. Nerede? Aşağıda, şurada. Türk iş dedik. Türkçeyi bulduk arkadaşlar. Türkçeleştirdik. Şimdi RS Wizard arkadaşlar dediğim gibi kendini yeniledi. Biz de ona ihtiyaca binaen tekrar onu nasıl kuracağınızı anlatmaya çalışacağız. Aynı zamanda yeni bir platform, yeni bir yapı var daha doğrusu. Onu da nasıl yükleyeceğinizi anlatacağız. Şöyle açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. İlk gördüğünüz ekranda ve görülen ileti arkadaşlar Wizard'ın kendini yenilemeye devam ettiğini. Burada arkadaşlar yapılardan gördüğünüz gibi liste bayağı uzun. En altta Top Tutorials diye bir yapı var. Onu tanıtmak istiyorum. Çünkü burada HD, 3D ve 4K filmlerinin dolu dolu liste halinde olduğu bir yapı arkadaşlar. Yani kaliteden ödün vermem diyorsanız bu platformu tavsiye edebiliriz arkadaşlar. Evet, şuradan aşağı listenin altına geldik. Top Tutorials'ı bulduk. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada en üstte Top Tutorials var. Hemen altında Fire Stick, eğer televizyonda kuracaksanız oradan da kurabilirsiniz. Ben bilgisayara kurduğum için en tepedekini kuruyorum. Buradan tıklıyorsunuz ve yükleme başlıyor arkadaşlar. Yükleme başlarken ben ara verip tekrar yükleme bitene kadar ara veriyorum. Tekrar başlayacağız arkadaşlar. Evet, yükleme bitiyor. Az kaldı arkadaşlar. Biraz sonra göreceksiniz arkadaşlar. Hem görsel olarak çok süper kaliteli bir görseli var. Hem de içerik olarak arkadaşlar dolu dolu. Dediğim gibi 4K'nın, 3D'nin ve HD'nin sonuna kadar listesinin dolu dolu olduğu bir yapı. Evet, buradaki şey arkadaşlar, uyarıya evet ya da hayır demenizde bir sakınca yok. Ben hayır deyip kapatıyorum. Kodi'yi tekrar yeniden başlatmamız lazım. Bilgisayar dışında bir platform, bir alet kullanıyorsanız, tablet, televizyon, telefon ve benzeri, onu tümüyle kapatıp açmanızda fayda var. Ben bilgisayarda kurduğum için sadece Kodi'yi kapatıp tekrar Kodi'yi açıyorum arkadaşlar. Bakalım yapımız yüklenmiş mi? Yeni kodi yapımız. Evet, gördüğünüz gibi Top Tutorials diye açılıyor. Evet arkadaşlar, görsellik olarak da gördüğünüz gibi zengin bir görselliği var. Burada ben bir genel olarak genel bakış açısı vermeye çalışayım size arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi TV shows dizilerden, işte televizyon rehberinden. Bunu ben Türkçe menü yapmadım ama sistemden girip siz kendiniz Türkçe menüyü yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ben size şunu göstermek istiyorum öncelikle. 3D ve 4K filmlerinin olduğu, evet, şurada Movies kısmından geldiğiniz zaman şu şöyle gelelim. Evet, HD işte 1080, 1080p, 3D filmler ve 4K filmlerinin olduğu. Şöyle 4K'ya tıkladığınız zaman bakalım içerik olarak ne verecek bize. 4K filmler arkadaşlar, buna hayır diyelim, kapatalım. 4K filmler arkadaşlar normalde çekim olarak çok çekimi olmayan filmler, yani yeni süper kalitede oldukları için arkadaşlar, çekimi de zahmetli olduğu için film yapımcıları onu çok seri üretime geçemediler diğer filmler gibi diyeyim. Ama o da teknoloji geliştikçe o da çoğalıyor, çoğalacak gördüğünüz gibi. Evet, 4K filmleri arkadaşlar burada liste olarak verilmiş. Bir platform daha var. Orada da 4K filmlerini ekstra olarak bulabilirsiniz. Ben şimdilik bunları göstermiş oldum size. Diğer platformu biraz sonra açacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Daha çok listenin daha uzun halini bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kodi günden güne kendini geliştiren çok dinamik bir yapı. O yüzden videolarımızı takip etmenizde fayda var. Yenilikleri takip etmek için. Buradan şeye çıktık arkadaşlar. Ana menüye geldik. 3D'lere bakalım. Orada ne kadar film varmış onu görelim. Evet, açılmasını bekliyoruz. Burada geri tuşu çok fonksiyonlu değil arkadaşlar bu platformun. O yüzden Escape tuşuna basarsanız ana menüye gelmiş olursunuz. Her neyse, burada da 3D filmlerini görmüş oldunuz arkadaşlar. 3D filmleri 4K'dan da daha çok, baya bir uzun bir liste. Diğer platformu biraz sonra gördüğünüz zaman oradan da 3D, 4K ve kaliteli filmleri izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şöyle ben görsel, daha doğrusu ana bir bakış açısı olması için şöyle bir dolaştırayım sizi arkadaşlar. Menü içerisinden, spordan, eğlenceden, işte Evolve diye bir yapı var. Her Place dediğimiz küçük küçük kız çocuklarının yapısı, daha doğrusu alanı. Oradan çizgi filmler falan bakabilirler. Ondan sonra değişik gördüğünüz gibi platformlar. Evolve diye bir platform vardı, onu geçtik. O da bayağı bir kaliteli arkadaşlar. Programlardan video add-on'a girdiğiniz zaman diğer platformu tanıtacağım demiştim. Yani 3D 4K'nın. Bir iki platform daha var. Onları da tanıtmak istiyorum. Mesela Halo Live TV, bu bütün dünya channel diyorum, kanallarının <laughs> olduğu bir yapı arkadaşlar. Daha önce tanıtmıştık onu. Şimdi Titan'a girdiğiniz zaman arkadaşlar oradan şeyleri göreceksiniz. Diğer listenin diğer kısmını göreceksiniz. 4K, 3D ve HD filmlerinin olduğu listelerin diğer şeylerini görmüş olacaksınız. Tabii eğer açılırsa. Evet, açıldı. Şurada sağda, en sağda, en üstte bir çizgi film tarzında bir resim var. Ona tıkladığınız zaman arkadaşlar oradan M&M's Wall diyor. Ona tıkladığınız zaman oradan listeyi açmış olacak. Biraz platformu yeni yüklediğim için yavaş çalışıyor. Biraz da belki bilgisayar kaldıramıyor. O yüzden de olabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4K 3D filmler bu platformda da aranıp bulunabilir ve buradan da izlenebilir. Evet, platformu yeni yüklediğim için, Top Tutorials yeni yüklediğim için biraz bazı şeyleri geç açıyor. Onu belirtmiş olayım arkadaşlar. 4K filmleri arkadaşlar burada gördüğünüz gibi, evet, buradaki listeden de takip edilebilir. Liste biraz aynı gibi ama evet, 4K arkadaşlar dediğim gibi çok fazla film yok ama olan olduğu kadarını burada bulabilirsiniz diyelim ve onu da geçelim. Bunu da arkaya geriye doğru gelelim. Ben ok işaretinden tıklayıp geriye gelmeye çalışacağım ama bazen ok işareti de geriye getirtmiyor onu. Olmadığı zaman escape tuşuna basarsanız geriye gelmiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle 4K'ya tekrar girdi. Neden girdi? Şöyle geri gelelim arkadaşlar. Geri geldik. Tekrar geri gelelim. Geri gel. Evet, geriye geldik. Evet, şurada arkadaşlar Metallic diye bir platform var. Onu tanıtacağım ama şöyle yukarıdan aşağı böyle bütün platformları bir yeni eklentilere, daha doğrusu platform deyip duruyorum ben ama bunlar eklenti arkadaşlar. Exodus'un eklentisi var. Ondan sonra Gül Live TV, o da Halo TV'nin alt eklentilerinden bütün dünya kanallarını izleyebileceğiniz bir platform, bir eklenti. Diğer eklentileri böyle yukarıdan aşağı doğru ukturk var mesela arkadaşlar. Türk filmlerinin, Türk dizilerinin, Türk kanallarının izlenebileceği bir yapı, bir eklenti.
Evet, şuradan size şunu tanıtacaktım arkadaşlar. Metallic diye bir eklenti var. Bu eklentiyle arkadaşlar açtığınız zaman size bütün eklentilerin içeriğini aynı anda size getirmiş olacak. Mesela şuradan bir deneme ile göstermeye çalışayım. Search kısmına girdiğiniz zaman arkadaşlar Deadpool yazarsanız, daha doğrusu ben Deadpool diye bir film, yani meşhur filmlerden olduğu için onu yazıyorum. Siz istediğiniz filmi yazın. Deadpool diye bir film ismi yazdık. Oradan Deadpool'u bulduk. Tıkladık. Tıklayalım. Onu tıklayınca arkadaşlar Metallic size karşınıza bütün platform, bütün eklentilerin Deadpool'un olduğu bütün eklentileri size karşınıza çıkıyor. Siz o eklentilerden istediğinizi tıklayıp filmi izleyebiliyorsunuz. İsterseniz Exodus'tan, isterseniz Phoenix'ten, yani onları tek tek aramanıza gerek yok. Metallic'le hepsini aynı anda görmüş olabiliyorsunuz. Bu da ekstra bir bilgi olarak vermiş olalım. Tekrar ana menüye geldik arkadaşlar. Burada sporla alakalı çok güzel bir içerik var arkadaşlar. Bütün dünya spor kanalları olduğu gibi aynı zamanda Euro 2016'nın kanalları da var. Burada meşhur eklentilerden en ortada gördüğünüz Sports Devil var. Bu bütün dünya spor kanallarını izleyebileceğiniz bir alan arkadaşlar. Oradan geri gelelim. Size arkadaşlar bir sürprizimiz var. Lig TV'nin olduğu bir eklenti var arkadaşlar burada. Bu spor kanallarına girdiğiniz zaman bütün Avrupa'nın, işte İngiltere'nin, Almanya'nın, işte Premier Lig dediğimiz, Bundesliga dediğimiz falan, bunlar İtalya'nın Serie A ligleri, bütün bu ligler burada bulunabilir. Bir de Lig TV var arkadaşlar ama şunu belirtmekte fayda var. Yanlış bilgi vermeyeyim. Şu anda Lig TV'ye tıkladığınız zaman açılmıyor. Sebebi şu olabilir. Lig TV şu anda başlamadı. Başladığı zaman bu da açılacaktır, başlayacaktır, aktifleşecektir. Daha doğrusu aktifleşemezse biz yeni videolarımızla onu tanıtmaya çalışacağız. Tabii tanıtabilirsek, daha doğrusu Lig TV eklentilerini oluşturabilirsek onu sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Onu diyelim reklam olarak. Evet arkadaşlar, Lig TV şu anda açılmıyor çünkü Lig TV açık değil, aktif değil. Ama eklenti olarak burada bulabileceğiniz bir eklenti arkadaşlar. Diğer bütün liglerde olduğu gibi Lig TV'de burada spor kanalları içerisinde yerini tutuyor arkadaşlar. Evet, ondan da çıkalım, geriye gelelim. Geriye gelelim, geri geri. Evet, geri tuşuna bastık.
Geri geldik. Burada ukturk'ün içine girdik arkadaşlar. Burada Türk kanallarının Turkish TV kısmında tıkladığınız zaman Türk kanallarının olduğu, bütün kanalların olduğu bir eklenti arkadaşlar. Buradan da Türk televizyonlarını çok rahat izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi platform çok zengin, görsellik olarak da çok güzel, akıcı bir platform. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bu ve benzeri içeriklerin devamını istiyorsanız abone ol tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Böylece desteğinizi de göstermiş olursunuz. Ekranda gördüğünüz üçlü videonun tanıtımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Sol altta köşede gördüğünüz mavili. Bu AdSense A'dan Z'ye AdSense YouTube kanalınıza AdSense nasıl yaparsınız, paralaştırmayı nasıl yaparsınız onu anlatıyor. Hemen sağında gördüğünüz videoda ise YouTube kanalınızı A'dan Z'ye 5 adımda nasıl dizayn edersiniz onu anlatıyoruz. O iki küçük videonun tepesindeki büyük videoda ise arkadaşlar Kodi kullanırken film, dizi vesaire izlerken donma ve duraklama yaşıyorsanız bu ayarları takip ederek donma ve duraklamalara kesin çözüm son diyebilirsiniz arkadaşlar. Böylece sizinle vedalaşmış oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.